Eso, deja de quemarme el chaleco, eco. A Mandela, a Mandela, a Mandela, a Mandela. A Mandela, a Mandela, a Mandela, a Mandela.
دنيا شلت حال حالي.
Hoş geldin hayatım.
Fıstık aşkım.
كرهت الحب مريض دمرني، طيب اني عدتي.
Hoş geldin hayatım.
Aşkım.
موجوع قلبي والتعب.
Öldürdün artık nabzımı yoklama. Sen gitsen de üstünü toplama. Çok zor ama yakındı kendimi topla.
Роскомздрав не запретит.
Makarna sadece takipleştiği arkadaşlarıyla buluşabilir. Bana yeni bir görev vermek için yorumlar kısmından görevini belirtebilirsin. En fazla beğeni alan görevi yine gerçekleştireceğim.
Dağlara, canlara attın, yere batsın kan paran. Savrulan bendim hep, zarar verdim kendi kendime. Hayat yıkan, moral bozan, sonuçlara nedendim hep. Konuşmadan söylediklerime müzik oldu tercüme. Hatalara hiç yer yok artık, kilit vurdum derdime. Suçum ne, suçum ne, geçmişe ket vurmak mı? Suçum ne, suçum ne, hayallere dalmaktan mı? Suçum ne?
Ich bin Baba so wie Müslüm. Mahpuslarda ceza yine üzgün.
On his way, I made him sign an N D A. Mm.
Selam, bu video konu hakkında bilgisi olmamasına rağmen bomboş eleştiri yapan insanlara geliyor. Vaktin değerli olduğunun farkında olan kişiler lütfen bu videoyu kaydırsın. Bu kadar saçma sapan bir konu hakkında açıklama yapmak zorunda kaldığım için ve sizin vaktinizi almak istemediğim için kaydırmanızı rica ediyorum. Allah'ım, geliyorum konunun saçmalığına. üç senedir saçım pembe, bunu biliyorsunuz. Bu konuda bir hemfikiriz. Ama ben bir buçuk sene önce saçımın önlerini, şuralarını yeşil yaptırmıştım. Şimdi tekrardan yaptırdım. Yok ondan gördü, bundan gördü. Saçma sapan yine muhabbetler olmuş. Ben de size birkaç bir şey göstermek istiyorum. Oldlar bilir, lakin e, bilmeyen böyle sırf keşfete düşmek için sallayan tayfalar var ya, onlara geliyor. Tarihi görebiliyor musunuz altta? Bu da başka bir video. Bu. Ve bu. Bir konu hakkında eleştiri yapacaksanız o konu hakkında çok fazla araştırma yapmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa çok gülünç duruma düşüyorsunuz.
Роскомздрав не запретит.